Merhaba arkadaşlar, ben Sefa Ekici. Sakarya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Kanalımda programlama, yazılım geliştirme süreçleriyle ilgili videolar çekiyorum. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay önce falan başladım. Bugün yeni bir seriye başlama kararı verdim. İşte aklınıza takılan sorular olur. Örnek veriyorum, teknik terimler olur. Onlarla ilgili problemleriniz olur. Böyle bu seride o soruları cevaplamak istedim. Ancak ilk olarak şeyle başlamak istedim. Programlama dili öğrenilirken yapılan hatalarla. Bu hataları öğrendiğiniz takdirde öğrenme eğrinizin daha hızlı yukarıya çıkacağını, daha dikeleceğini düşündüğüm için bunları önce anlatmak istedim. Çünkü ben bu problemler yüzünden yaklaşık dört ya da beş senedir falan programlama üzerine çalışıyorum. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Bu hatalardan dolayı daha yavaş öğrendiğimi düşünüyorum. Bu hataları yapmasaydım şu an daha iyi bir yerde olacağımı düşünüyorum. Ondan dolayı anlatmak istedim sizlere. Sizden gelen sorularla ilgili bu seriyi daha da çeşitlendirebilirim. Daha fazla böyle üzerine gidebilirim arkadaşlar. Ondan dolayı sizin desteğinize bağlı yani bu serinin devamı. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu hatalar neymiş? Yapılan hatalar neymiş? Neleri yapmazsak daha hızlı öğrenebilirmişiz. Birinci hata acele etmek. Bir programlama dili öğrenirken acele etmek büyük bir hata. Çünkü çoğu insan hızlı öğrenmeye çalışıp, hızlı hızlı öğrenmeye çalışıp bir anda bitirip işte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ancak bu hatadan dolayı aslında hiçbir şey yapamıyor. Çünkü öğrendiği, önceden öğrendiği temellerinde bile işte hatırlamadığı, bilmediği, geride eksik kaldığı şeyler oluyor. Ve bu şekilde bu süreç bitirilemiyor arkadaşlar. Bunun nedeni de şu. Herkes şöyle sanıyor. Ben de öyle sanıyordum zamanında. Bakıyorum, izliyorum. O anlık aklımda kalıyor. Belki iki gün, üç gün daha aklımda kalacak. Ancak daha sonradan bir proje yapmaya çalıştığında, proje yaparken düşünüyorsun. Şu eksik, bu eksik, bu sefer bunalıma girmeye başlıyorsun. Hiçbir şey öğrenemediğini fark ediyorsun ve kaybettiğin zaman da boşa gitmiş oluyor. Ama eğer böyle işleye işleye, yavaş yavaş öğrene öğrene, bu basamak basamak gidersek asıl aslında öğrenilmiş oluyor. Yani şöyle düşünürseniz yavaş öğrenmek hızlı hızlı çalışıp bir şeyi bitirmeye çalışmaktan daha etkili. İkinci büyük hata kaynaklara boğulmak. Kendine birçok eğitim kaynağı var. Şu an e, geçmişe göre ben daha önceden çalışan programcıları da dinlediğimde çok fazla kaynak yokmuş ellerinde. Böyle kaynaklara boğulmak, işte kararsız kalmak, hangi kaynaktan başlayayım, ondan ona sıçrayayım, sıçrayayım gibi e, şeyleri yokmuş, dertleri yokmuş. Çünkü ellerinde iki üç tane kaynak varmış. Ancak bizde öyle değil. Udemy'den tutun Coursera'sı, DataCamp'i, bir sürü böyle kaynağımız var, kitaplarımız var ellerimizde. YouTube'da bir sürü kaynak var. Kaynaklara boğulmak büyük bir hata çünkü Bir tane seriye başlıyorsunuz. Sonradan diğer seriye böyle geçmeye çalışıyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya. Hepsinin içinde öğrenmeye çalıştığınız bazı noktaları atlıyorsunuz ister istemez. Ondan dolayı bu büyük bir hata. Kendini birçok eğitim kaynağı içinde boğmak yapılan büyük bir hatadır. Bunun yerine bir iki tane kaynak seçip şöyle güzel, kendinize uygun gördüğünüz, anlatımını beğendiğiniz iki üç tane kaynak seçip ya da kimisi kitapla anlar, kimisi e, videoyu izleyerek anlar. Ondan dolayı kendinize göre iki üç tane kaynak seçip onlar üzerinde ilerlemek bu işi öğrenmenizi hızlandıracaktır arkadaşlar. Kıyaslama yapmakta üçüncü büyük hatamız. İnsanlar şey sanıyor. Kendini diğer büyük yazılımcılarla kıyaslayıp onların böyle e, bu süreci çok hızlı halledip çok hızlı öğrendiğini, çok hızlı bu işlerin üstesinden geldiğini ve çok fazla bilgiyi bir anda kendilerine yüklediklerini düşünüyorlar. Ama bu yanlış arkadaşlar. Dünyanın en iyi yazılımcıları bile uzun bir öğrenme sürecinden geçmiş ve her şeyi kademe kademe, aşama aşama halledip bunları kendilerine katmışlar. Ve uygulamalarla da pekiştirmişler. Dördüncü büyük hata da kararsızlık arkadaşlar. Hangi programlama dilini seçmeliyim? Hangi programlama diliyle bu işe başlamalıyım? İşte e, gibi kararsızlıklar sizin başlama sürecinizi aslında, başlangıcınızı erteliyor. Çünkü şunu düşünüyorsunuz sürekli. İşte C plus plus'la mı başlamalıyım, Python'la mı başlamalıyım, C ile mi başlamalıyım? C işte bu dillerin atası ya da gidip e, Python işte öğrenimi daha kolay gibi kafanızda böyle bir sürü soru işaretiyle başlamaya çalışıyorsunuz ve seçemiyorsunuz hangisiyle başlayacağınızı. Arkadaşlar bu aslında o kadar önemli değil. İsterseniz C ile başlayın, isterseniz Python'la başlayın. Çünkü başlangıçta hepsinin temelleri aynı. Hepsinde if else var. Hepsinde e, karar yapıları var işte. Hepsinde döngüler var. Aslına bakarsınız. Birini öğrendiğinde, bir programlama dili öğrenildiğinde diğer programlama dillerini öğrenmek de çok kolay. Yani öğrenme sürecinizi etkilemeyecek bu. Belki bir programlama dilinin temellerini iki ayda öğrenebilirsiniz. Ancak asıl önemli olan temelleri değil. Temelleri istediğiniz dilden öğrenebilirsiniz. Sonra ileride kendinize alan seçtiğinizde işte bu programlama dili ne yapar? Bu programlama diliyle neler yapabilirim gibi şeyleri düşündüğünüzde daha sonradan istediğiniz programlama diline yönelebilirsiniz. Bundan dolayı kararsızlık en büyük hatalardan biri bence. Ee, söyleyeceklerim bu kadar aslına bakarsanız. Bu videoluk bu kadar. Eğer kafanıza takılan bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarda belirttiğiniz takdirde bu seriye yeni videolar ekleyip sizin kafanızda kalan soru işaretlerini kendim bilmesem bile araştırıp öğrenip bir yerlerden sizlere anlatmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler, iyi çalışmalar.